Evet, merhaba. Oyunumuz ilk oyuncu istediği bir hücreyi seçerek başlayabilir. Örneğin kök 64'ü seçsin. Yani 8. İkinci oyuncumuz ise bu kök 64'ün çevresindeki hücrelerden birini seçerek yoluna devam edebilir. Kök 64, 3'ün karesini seçerse 8, 9 daha 17 etti. Sıra tekrardan birinci oyuncuya geçiyor ve artık seçebileceği hücre sayısı artmış oluyor. Bunları seçebilir ve 9'un yani 3'ün karesinin çevresindekileri seçebilir. 3'ün karesinin diyelim 7'yi seçsin. Toplamı kaç oldu? 17 idi 24 oldu. İkinci oyuncu 6'yı seçebilir. 30 olur. Sıra birinci oyuncuya geçiyor. Ve 12'yi seçerse 30 42 etti. 42 ve sarı hücreyi seçtiği için ekstradan bir hamle yapma hakkına sahip. 42, 5'i seçebilir. Seçsin. Bunu birinci oyuncu yapıyordu. 48 oldu. Şimdi 48 oldu. 50'ye yaklaştık. 50'ye yaklaştığı için eğer 5'in etrafında 2 olsaydı ben yani birinci oyuncu 2'yi bloke etme hakkına sahipti. Çünkü diğer oyuncu 2'yi boyar ve 50 yapar. Ama 2 olmadığı için yapamıyor. Örneğin oyuncumuz burada kök 4 var. Kök 4'ü seçerek 50 yapar ve oyunu kazanabilir. Ama diyelim bu 2'yi görmedi. Kök 4'ü. Yoluna nasıl devam edecek? 48 şu an oyuncumuz diyelim buradaki 5'i boyayarak 48'den 5 azaltıyoruz. Kırmızı olduğu için 43. Daha sonrasında 43'e 1 eklersek 44. 44'e diğer oyuncumuz 2'nin karesini boyadığında 48 olur. Ama boyadığında kök 4'ün de 50 yapacağını öngörebilir. Diyelim bunu blok etti. Dedi ki blok hakkımı kullanıyorum. Çünkü her oyuncunun 2 tane blok hakkı var. Bloke etti. Diğer oyuncu bunu boyayıp 50'ye yapamaz. Oyuncunun kazanmasını engellemiş oldu. 48'deyiz hala. Ve 50 yapmaya çalışıyoruz.
50 yapması için 2'den veya 2'den az bir şey seçmesi lazım kazanması için. Ama baktığımızda hepsi 2'den daha fazla. Buradaki ikileri seçemiyor. Çünkü sınırı yok. Tekrardan bu kırmızı 5'i kullanıyoruz. Kırmızı 5'i boyadık. 48'dik. 5 çıkarttık, 43. 43'e 3 ekleyebiliriz. 46. 43, 46 oldu. 46'ya bakıyorum. 4 bulmam lazım. 4 de yok. O zaman karşı tarafın kaybetmesini sağlayacağım. O yüzden 3'ü seçiyorum. 49. 49 ve oyuncumuz diğer oyuncuya kaybettiriyor. Çünkü neyi seçerse seçsin elin üzerine çıkacak. O yüzden diğer oyuncumuz kaybetmiş olacak.